İyi akşamlar.
İyi bir futbol ortaya koyduk. Maçın onuncu dakikasına kadar iyi baş götürdüğümüz maçı bir beş on dakikalık afallama dönemi yaşadık. Ona rağmen oyunu çevirmesini bildik. Girdiğimiz çok sayıda gol pozisyonu var. Özellikle maçın ikinci yarısında yedi sekiz tane net gol pozisyonumuz vardı. Skoru daha da açabilirdik. Buna karşılık rakibimizin de bir tane gol pozisyonu vardı. Biz oyuncularımıza güvendiğimizi her zaman söyledik. Oyuncularımız da bizi yanıltmadılar. Tabii ki önemli bir galibiyet aldık. Ligin önemli takımlarından birine, çıkışta olan, yükselişte olan önemli takımlarından bir tanesine, iyi takımlarından bir tanesine. Ama şimdi Ümraniye Spor maçı var. Bir iki gün izin yapıp daha sonra Ümraniye maçına hazırlanacağız. Bu galibiyetin de hep söylerler ya, deplasmanda alınan galibiyetin anlamlı olabilmesi için içerideki maçı da mutlaka kazanmamız gerekiyor ki altıya girebilmek adına önemli bir iş becerelim. İki gün izin yapıp daha sonra Ümraniye maçı için hazırlıklarımıza başlayacağız. Teşekkür ederim.
Böyle olmasını biz de istemiyoruz. Hiç kimse istemez. Yani oyunu değerlendirecek olursak ilk yarı iyi bir oyun oynadık sayılır. Yani pozisyonlara da girdik. Kaçırdık, atamadık. O arada da golü yedik. Tabii ikinci yarı risk de aldık skoru yakalamak için. Bu sefer farklı goller de yedik. Gerçi oyun olarak da bugün çok iyi oynamadık yani. Eski tempomuzu bulamamıştık. Artık yapacak bir şey yok. Futbolda bunlar var. İnşallah önümüzdeki haftalarda telafi etmeye çalışacağız. Teşekkür ederim.